Hayat çoğu zaman bize sessizce konuşur. Fakat biz bu fısıltıları duyamayız çünkü kulaklarımız dış dünyanın gürültüsüyle doludur. Herkes bir şey söyler. Herkes bir yol gösterir. Herkes ne yapmamız gerektiğini anlatır. Ve biz de çoğu kez kendi içimizin sesini unuturuz. Oysa insanın en derin rehberi dışarıda değil içeridedir. Sadece durmayı, sadece dinlemeyi bilene açılır. Bir gün hayat seni bir çıkmaza soktuğunda, kapılar kapandığında, yol tükendiğinde, dostların bile yanında olmadığında, işte o an aslında bir davettir. Kendine dönmen için, içindeki pusulayı hatırlaman için. Çünkü insan en çok yalnız kaldığında kendisiyle yüzleşir. Gürültü sustuğunda hakikat fısıldamaya başlar. Çoğumuz bu fısıltıyı duymazdan geliriz. Çünkü o ses kolay bir şey söylemez. Çoğu zaman değiş der, çoğu zaman bırak der ve çoğu zaman yeni bir yol seç diye çağırır. Ama insan alışkanlıklarına sarılır. Bilmediği yola adım atmaktan korkar. İşte tam da bu yüzden zincirlerini kırmak cesaret ister. Zincirlerimiz bazen görünmezdir. Kimimiz onları korku diye adlandırır, kimimiz suçluluk, kimimiz de başkaları ne der kaygısı. Oysa bütün bu zincirler insanın kendi elleriyle ördüğü kafeslerdir. Ve bu kafesten kurtulmadıkça dışarıdaki özgürlüğün hiçbir anlamı olmaz. Asıl hapishane zihindedir. Kendini tanımak. İşte bu yüzden en büyük yolculuktur. İnsan çoğu kez dışarıda zaferler kazanır, unvanlar alır, paralar biriktirir. Ama içindeki savaşı görmezden gelirse tüm bunlar boş kalır. Çünkü içsel barışı olmayan bir insan dışarıda hangi tahtta oturursa otursun içinde hep bir boşluk taşır. Bir gün aynaya bakarsın ve şu soruyu sorarsın: Ben gerçekten kimim? O an yaşamın en kritik anıdır. Çünkü o soru seni gerçeğe davet eder. Başkalarının gözünde kim olduğun değil, kendi gözünde kim olduğun önem kazanmaya başlar. Ve o cevabı bulmak her insana verilmiş en kutsal görevdir. Fakat insan kendi içine bakmaktan korkar. Çünkü orada sadece güzellikler yoktur. Gölgeler de vardır. Bastırdığı öfke, unutmaya çalıştığı pişmanlıklar, sakladığı korkular. Hepsi orada bekler. İşte bu yüzden çoğu kişi kaçar, yüzleşmek yerine görmezden gelmeyi seçer. Ama bil ki gerçek dönüşüm tam da bu yüzleşmeden doğar. Kendi gölgesini kabul eden insan gerçek güce ulaşır. Çünkü artık korkularıyla savaşmaz, onları tanır. Zaaflarını inkar etmez, onları dönüştürür. Bu kolay bir yol değildir. Ama en anlamlı olan yol, her zaman zor olan yoldur. Ve insan bu zorluğun içinden geçtikçe büyür. Hayatın ironisi şudur. Başkalarının gözünde değer kazanmak için uğraşırken, Aslında kendi değerimizi kaybederiz. Onların istediği gibi giyiniriz. Onların istediği gibi konuşuruz. Onların istediği gibi yaşarız. Fakat içimizden bir ses, bu ben değilim diye fısıldar. O sesi susturmak için kendimizi kandırır, oyalanırız. Ama bir gün gelir, o ses susmaz. Çünkü insanın özü kendini hatırlatmak için sabırlıdır ama inatçıdır. Gerçek özgürlük işte o sesi takip etmekle başlar. Başkalarının çizdiği yollardan değil, kendi yolundan yürümekle. Evet, bu yol başta yalnızdır. Belki kimse alkışlamaz, kimse anlamaz. Ama işte bu yüzden değerlidir. Çünkü bu yol sana aittir. Ve bir gün dönüp baktığında gerçekten yaşadığını hissettiren tek şey de budur. İnsanın en büyük savaşı kendi içindedir. Dışarıda düşmanlar, engeller, rakipler olabilir. Fakat asıl düşman çoğu kez kendi zihnidir. Çünkü zihnin sana sürekli fısıldar. Başaramazsın, yeterli değilsin, geç kaldın. Ve sen bu seslere inandıkça zincirlerini kendi ellerinle güçlendirirsin. Ama bil ki bu ses sen değilsin. Bu yıllardır duyduğun yargıların, başkalarının sözlerinin ve kendi korkularının bir yankısıdır. Sen o ses değilsin. Sen o sesi dinleyen bilinçsin. İşte bunu fark ettiğinde ilk kez özgürlüğe yaklaşmaya başlarsın. Çünkü insan kendisiyle özdeşleştiği sürece kaybolur. Ama geri çekilip izleyebildiğinde gerçek gücünü hatırlar. Belki sen de bu noktada kendine şu soruyu soruyorsun. Peki nasıl? Nasıl bu zincirlerden kurtulurum? İşte burada bir sır var. Zincirlerini kırmak için onlarla savaşman gerekmez. Onları görmek, kabul etmek ve sonra yürümek yeterlidir. Çünkü direnç onları daha güçlü yapar. Fakat kabulleniş onların gücünü alır. Hayatında seni geri tutan ne varsa bir düşün. Belki başarısızlık korkusu, belki yalnız kalma endişesi, belki de geçmişteki bir kırılma. Tüm bunlar seni tanımlamaz. Onlar sadece hikayenin bir parçasıdır. Ve unutma, senin hikayen henüz tamamlanmadı. Hala yazılacak sayfalar var. İnsanın büyümesi çoğu kez acının içinden geçer. Acı öğretmenin olur. Kaybettiğinde öğrenirsin. Yıkıldığında yeniden doğmayı öğrenirsin. Ve yalnız kaldığında aslında kendi gücünü keşfedersin. Hiç düşündün mü? Hayatındaki en zor anlar seni en çok değiştiren anlar olmadı mı? İşte bu yüzden acı bir ceza değil bir çağrıdır. Seni daha büyük bir sen olmaya davet eden gizli bir eldir.
Carl Jung'un dediği gibi ışık karanlıksız var olamaz. Sen de kendi ışığını ancak karanlıkla yüzleşerek bulabilirsin. Kendi gölgene bakmayı göze aldığında gerçek aydınlanma başlar. Çünkü insan en derin yarasında saklı olan hazineyi keşfetmedikçe tamamlanmış hissedemez. Peki senin yaran ne? Hangi duyguyu yıllardır saklıyorsun? Belki affetmediğin birini, belki affetmediğin kendini, belki neden ben dediğin bir olayı, belki de sadece içinden çıkamadığın bir boşluğu. İşte bütün bu yaralar aslında senin pusulan olabilir. Onları iyileştirmeye başladığında yolunu bulmaya başlarsın. Unutma, güçlü olmak hiç düşmemek değildir. Güçlü olmak her düştüğünde yeniden kalkmaktır. Yüreği kırılmasına rağmen sevebilmek, kaybetmesine rağmen yeniden başlayabilmektir. Çünkü hayat sürekli bir devinimdir. Her son yeni bir başlangıçtır. Sen de düştüğünde aslında toprağa tohum gibi ekilirsin ve zamanla daha güçlü bir ağaca dönüşürsün. İşte bu yüzden şu an yaşadığın sıkıntıya farklı bak. Belki de bu seni büyütmek için gelen bir davettir. Belki de hayal kırıklığın seni daha doğru bir yola yönlendirmek için vardır. Hayat hiçbir şeyi boşuna vermez. Her şeyin bir anlamı, bir öğretisi vardır. Şimdi düşün. Eğer bugün yaşadığın acıyı yıllar sonra hatırladığında iyi ki yaşamışım diyebileceksen, o zaman şu anda bile şükredebilirsin. Çünkü bu an gelecekteki gücünün tohumunu taşıyor. Ve işte tam burada bir karar vermen gerekiyor. Ya zincirlerine tutunacaksın ya da onları kırıp kendi yolunu seçeceksin. Ya başkalarının beklentileriyle yaşayacaksın ya da kendi içindeki çağrıyı dinleyeceksin. Seçim senin. Ama unutma, hayat cesur olanı ödüllendirir. İnsanın en büyük özgürlüğü kendi hayatını yeniden inşa edebilme gücüdür. Ne kadar hata yapmış olursan ol, ne kadar yolunu kaybetmiş hissedersen hisset. Her sabah uyandığında elinde yeni bir başlangıç vardır. Ama işte sorun şu, çoğu insan bu gücü görmezden gelir. Çünkü geçmişine zincirlenmiştir. Oysa zincirler sadece bir yanılsamadır. İstediğin an kırabilirsin. Hayatını değiştirmek için bir mucizeye ihtiyacın yok. Küçük bir karar, küçük bir adım yeterlidir. Çünkü büyük dönüşümler küçük seçimlerle başlar. Bir gün artık böyle yaşamayacağım dersin. İşte o gün yeni hayatının ilk günü olur. Peki sen hangi zincirini kırmak istiyorsun? Belki seni küçümseyen birinin sesi hala zihninde çınlıyor. Belki çocukken yaşadığın bir olay hala yüreğini sıkıştırıyor. Belki de en büyük düşmanın kendine söylediğin o acımasız sözler. İşte bu yüzden özgürleşmenin ilk adımı kendine şefkat duymaktır.
Kendine şefkat sanıldığı gibi zayıflık değildir. Aksine en büyük güçtür. Çünkü kendini affedebilen başkalarını da affedebilir. Kendine sarılabilen başkasına da sevgi verebilir. Ve kendini seven bir insan artık başkalarının sevgisine muhtaç olmaz. İşte bu gerçek özgürlüktür. Carl Jung şöyle der: Kendi kalbini arayana dünya yolunu açar. Sen de kalbini aradığında hayat sana yol göstermeye başlar. Rastlantılar dediğin şeyler aslında rehberliğe dönüşür. Karşına çıkan insanlar, olaylar, işaretler. Hepsi seni bir yere götürür. Yeter ki fark etmeyi bil. Bazen sadece bir cümle hayatını değiştirir. Bazen sadece bir bakış, bazen sadece bir evet ya da bir hayır. Hayatın akışını küçümseme. Çünkü en küçük seçimler en büyük geleceği şekillendirir. Sen bugün hangi seçimi yapıyorsun? Eğer hala korkularının esiri ise unutma. Korku da bir illüzyondur. Gelecekte olacak şeyleri bugüne taşıyan bir hayal. Henüz yaşanmamış bir olayı sanki olmuş gibi hissettirir ve sen bu oyuna inandıkça zincirlerini kendin güçlendirirsin. Ama o perdeyi kaldırdığında görürsün ki karşında sadece kendi yansımaların var. Şimdi burada sana küçük bir davetim var. Bir an gözlerini kapat ve düşün. Bugün zincirlerinden sadece birini bırakacak olsan hangisi olurdu? Hangi korku, hangi suçluluk, hangi yük senden gitse nefesin hafiflerdi. Cevabı bulduğunda işte özgürlüğün ilk kapısını aralamış olacaksın. Hayat bekleyenleri değil, cesur olanları ödüllendirir. Sen cesur olduğunda kapılar açılır. Çünkü cesaret evrenin diliyle konuşmaktır. Ben hazırım dediğinde hayat sana yeni yollar gösterir. Ama önce sen inanmalısın. Kendine, yoluna ve içindeki güce. Unutma, sen sıradan bir yolcu değilsin. Senin varlığın bu dünyada bir iz bırakmak için. İçindeki ışığı uyandırdığında başkalarına da yol olursun. Belki senin yaşadığın acı bir başkasına umut olur. Belki senin verdiğin mücadele bir başkasına cesaret olur. İşte bu yüzden yolun sadece senin için değil, başkaları için de kutsaldır. Ve şimdi bu videodan sadece bir ilham değil, bir karar al. Kendine söz ver. Zincirlerini fark edeceksin, gölgene bakacaksın ve yolunu çizeceksin. Çünkü bu hayat senin ve başkasının senin adına yaşamaya hakkı yok. Şunu unutma, gelecek bugünkü seçimlerinle şekillenir. Ve belki de bu videoyu izlediğin an senin hayatındaki en kritik dönüm noktasıdır. Çünkü içinden bir ses sana fısıldıyor. Artık zamanı geldi. O sesi dinle. Çünkü o senin özün, senin hakikatin ve yolun seni bekliyor.
Bu oynatma listesi Carl Jung'un düşünceleriyle anlatılan diğer videolarıma gidiyor. Bu videoyu beğendiyseniz izlemenizi tavsiye ederim. Desteklemek için lütfen abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, sağlıcakla kalın.